Daha önce konuk aldığımda o kadar çok ilgi gösterdiniz ki hem kendisine danışma konusunda hem ürünlere bize çok severek, çok değer vererek, çok da merak ederek yine davet ettik. Ağırlıyoruz kendilerini. Hemen takdim etmek istiyorum. Bioterra'nın marka müdürü sevgili Suzin Kartal hocamız bizimle birlikte. Suzin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hatırlatmak istiyorum. Suzin Hanım aynı zamanda fitoterapi, aromaterapi ve kozmetik kategorisinde uzun yıllar çalıştığı için de uzmanlığı olan bir isim, deneyimli bir eğitimci aynı zamanda. O yüzden güvenerek danışıyoruz kendisine. Altını çizmek isterim. Sizler de zaten sosyal medya hesaplarımızdan hem Bioterra Organic'in hem Suzin Hanım'ın kendisinin hem benim hesabımdan sorularınızı yöneltiyorsunuz. Anında büyük bir titizlikle olabildiğince hızlı cevaplandırıyor, aydınlatıyor. Bilgisini paylaşıyor cömertçe. O yüzden çok kıymetli bizim için gerçekten. Haydi bakalım beraber ağırlayalım Suzin Hanım'ı, neler soracağız? Çok önemli sorularımız var. Bir kere şununla başlamak istiyorum. Hemen anneler tabii şöyle bir kulakları dikeceğiz biz. Organik, doğal, kimyasaldan uzak deyince, hele ki çocuklarımız için, hele ki buluğ çağındaki gençlerimiz için çok önemli başlıklar var. Şimdi sevgili Suzin Hanım, sadece bizde değil tüm dünyada bir organik beslenme, organik tüketme, yenilebilir ya da yenilebilire yakın kozmetik ürün kullanma arayışı başladı. Bu aslında güzel, bu ilginin artması bu alana olması gereken bu çünkü.
Hı hı.
Önceden kullanılan ürünlerin ne kadar organik olduğu, ne kadar doğal olduğu çok fazla belki de bilinçli değildik.
Hı hı.
Çok fazla dikkat edilen bir süreç değildi, dikkat edilmezdi. Şimdi özellikle ebeveynler çok duyarlı olmaya başladı bu konuda. Hepimiz öyleyiz. Ne yiyor, dişlerini neyle fırçalıyor, kozmetik ne sürüyor, işte buluğ çağına girdi, koltuk altına ne sürüyor, hangi stikleri sürüyor, şampuan ne kullanmalıyız.
Hı hı.
Aslında bu bebeklikten de başlıyor.
Hı hı.
O yüzden özellikle ebeveynlerin çok dikkatini çekecek sorularım var size. Şampuanlar, jöleler, şekillendiriciler diyeyim mesela genel olarak, çünkü sadece jöle değil bir grup o. Diş macunları, işte vücut losyonları, hepimiz için soruyorum.
Hı hı.
Sadece gençler için değil ama şimdi özellikle soracağım. Kremler, parfümler, soluduğumuz, teneffüs ettiğimiz, ofislerimizde, evlerimizde kullandığımız oda spreyleri, deterjanlar, üzerinde bebek resimleri olan, işte kızımın bir şeyi, oğlumun bir şeyi, bebeğimin bilmem nesi kokusu falan diye böyle bir algı satış pazarlama stratejisiyle sunulan yumuşatıcılar. Hepsini sormak istiyorum. Çok fazla kimyasal mı var? Eğer evetse cevabınız, bize ne yapıyor bunlar? Önce bu taraftan başlayalım. Kimyasalın olumsuz etkileri.
Çok güzel bir başlangıç yaptınız.
Biraz uzattım ama sorum çok çünkü heyecanlıyım.
Öncelikle çok güzel. <laughs> Evet. Çok hoşuma gitti anlatımlarınız.
Sağ olun.
Çünkü ben her zaman bu konuları anlatıyorum. Çünkü gittiğim bütün topluluklarda gerçekten bu bahsettiğiniz, tek tek söylediğiniz her şeyde satılan, piyasada satılan ürünlerde gerçekten kimyasallar bulunuyor.
Hı hı.
Ve sentetik madde bulunuyor, boya maddesi bulunuyor, işte pestisit bulunuyor ürünlerin içerisinde, koruyucu madde bulunuyor, aynı zamanda sodyum lauryl sülfat bulunuyor, yapay tatlandırıcılar var, bunun dışında sentetik parfümler var. Kokladığınız zaman sizin çiçek olarak gördüğünüz, doğada bulunan sevdiğimiz çiçekler değil tabii ki bunun içerisindeki sentetik laboratuvar ortamında üretilmiş sentetik parfümler var.
Hı hı.
Bütün bunların dışında aynı zamanda pekler var. Pekler dediğimiz bu kullanmış olduğumuz kremler ya da yağların emilimini sağlayan maddenin adı. Bütün bunlar, nanoteknoloji var, bakın nanoteknolojiyle üretilen kremler var. Bütün bunlar aslında kimyasal, sentetik ürünlerin dayanıklılığını artıran birçok şey, çok insan sağlığına zarar veren maddeler ve söylemiş olduğunuz bütün her şeyin içinde de bu maddeler var.
Hı. Mesela nanoteknoloji deyince akıllı ve bizim hayatımızı kolaylaştıran her şey gibi algılarız.
Hı hı.
Ev eşyalarında da bu işte kozmetiklerde tüketilen ürünlerde nanoteknolojiyle üretildiyse mutlaka bizim içindir gibi bir algı vardır.
Evet. Evet.
Ama şimdi onu yakaladım, öyle değil.
Organik sertifikalı ürünlerde nanoteknoloji kullanılıyor. Bu da çünkü insan sağlığı için sakıncalı olduğu.
Bakın. Organik üretilen ürünlerde nanoteknoloji kullanılmaz.
Evet. Teknoloji yok. Evet, yoktur.
Ne kadar önemli bir ayrım. İnanın bir konuda hemen daha sohbetin başında nasıl bilinçlendik bilmeyenlerimiz varsa mesela.
Evet. Evet.
Ben de olabildiğince çok derin araştırmalar yapmadan giriyorum. Sizinle birlikte samimiyetle hocama sorular sorayım.
Hı hı.
Sizinle birlikte o şaşkınlığı, o heyecanı yaşayayım, ben de bilgileneyim diye. İnanınız buna gerçekten. Hayatımda tatbik ettiklerim dışında çok derin araştırmalara girmiyorum. Çünkü Suzin Hanım'ın dediklerinden öğrenmek istiyorum. O yüzden çok şaşırtıcıydı bu bilgi gerçekten.
Evet. Hı hı.
Şimdi peki normal ürünlerden, yani organik ürünlerin şu ana kadar saydığımız kimyasal içerikler kapsayan, içeren ürünlerden farkı nedir?
Hı hı.
Bir de bu tarafa geçmeye başlıyoruz yavaş yavaş.
Hı hı.
Gerçekten temiz içerik mi?
Hı hı.
Organik içeriklerin hepsi temiz mi?
Hı hı.
Bir de bu temiz kavramından biz ne anlamalıyız?
Hı hı. Temiz kavramından işte bu söylediğim, mesela temiz kavramı dediğimizde Kesinlikle ambalaj değil. Yani ambalajdan bahsetmiyoruz, temiz. İçerikten bahsediyoruz. Yani insana zarar vermeyen, zarar veren maddeler yok demek temiz içerikli de. Mesela içinde işte GDO yok, sodyum lauril sülfat yok içerisinde, fitalatlar yok. Özellikle bu şampuanlarda, saç kremlerinde yumuşatıcı olarak kullanılan fitalatlar yok içerisinde. Koruyucu madde yok, paraben yok, pekler yok dediğim gibi.
Ya.
İşte bu bahsettiğimiz bu çok zararlı maddeler kesinlikle nanoteknoloji.
Hı hı.
Bu maddeler kesinlikle organik sertifikalı ürünlerde bulunmuyor.
Yasak mıdır?
Dolayısıyla yasaktır.
Bir prosedürü var. Aa.
Yasaktır, hiçbir şekilde onaylanmaz ve dolayısıyla siz bu ürünleri yapamazsınız. Bazen şöyle konular geliyor ama siz bunları sonuçta baştan iznini alıyorsunuz. Organik sertifika veren kurum tarafından baştan sertifikasını alıyorsunuz. Sonradan bu konulsa içine üretim sırasında nereden bileceğiz gibi bir takım sorular geliyor zaman zaman bana.
Hı.
Ama organik sertifika almak işte böyle bir şey. Baştan alıyorsunuz ama ürettikten sonra da kontroller devam ediyor. Nihai tüketiciye gittiğinde dahi zaman zaman mağazalarda geziliyor, numuneler alınıyor ve çeşitli şeylerden geçiriliyor. Ve siz yasaklı olan maddelerden bir tanesi ürününüzün içinde çıkarsa zaten sizin elinizden sertifika alma hakkınız alınır.
Ne oluyor?
Ve bir daha sertifikalı ürün çıkaramazsınız. Böyle bir durum var. Son derece katıdır.
Hı hı.
Son derece güzel bir takip sistemi vardır. Kayıt altına alınır her şey.
Hı hı.
Dolayısıyla insana zarar veren katkı maddeleri, kesinlikle kimyasal maddeler kullanılmaz organik ürünlerde.
Mesela alt başlıklar var. İşte paraben, SLS az önce saydı Suzin Hanım. Ben böyle detaylar konusunda sizlerle beraber bilgilenelim diye soruyorum. SLS var.
SLS mesela şampuanlarda köpürtücü.
Evet. Fitalat.
Köpürtücüdür. Evet. Fitalatlar yumuşatıcı. Saç kremlerinde, şampuanlarda bulunanlar yumuşatıcı. Aynı zamanda esneklik sağlıyor saça. Evet.
Şimdi organikte onun da bulunmaması gerekiyor.
Evet, bulunmuyor.
Bunlar bulunmaması gerekenler sevgili dostlar.
Evet, bulunmuyor zaten organiklerde ama normalde organik değilse bunlar zaten ürünü çok kolay yapabiliyorsunuz bunları kullanarak bu maddelere.
Aa.
Tabii ki.
Kıvam ve bu şunu krem ve saç ürünleri için soruyorum. Kıvam ve emilimin artması için kullanılan bazı maddeler var.
Pekler var. Evet.
Genel olarak saydı az önce ama bu Suzin Hanım pek bu madde birkaç yerde geçtiği için organik olan ürünün içinde bulunmayacak madde olarak pek geçtiği için bulunmaması gereken.
Evet, bulunmaması gereken.
Biraz bunu soralım. Sadece krem ve saç ürünlerinde mi kullanılıyor bu?
Emilimi artıran madde bu.
<clears throat>
Bir şeyi aldınız mesela Cilt bakım ürününde alıyoruz mesela, diyoruz, sürüyoruz ve diyoruz ki ne kadar güzel cildim emdi bu ürünü.
Evet.
Bu organik değilse ve siz tabii ki tüketicinin istediği bir şey bu. Kremi aldığınızda, yağı aldığınızda bu cilt tarafından emilsin istersiniz.
Doğru.
İşte o emilimi sağlayan madde.
Kolay emilen.
Dolayısıyla bu kullanılıyor. Yani üretici firma tercih ediyor, bunu kullanmayı tercih ediyor ama organikte kullanılması yasak.
Güneş koruyucu mesela şimdi yazın özellikle başında da çok konuşuyoruz mevsim başlarında, yaz mevsim başlarında ama koruyucu, Suzin Hanım'la daha önce yaptığımız yayında da değinmişti.
Evet.
Oksibenzon gibi bir takım maddeler, oktinoksat, işte bunlar bulunmaması gerekenler.
Evet. Evet. Azobenzon.
Organik nelere dikkat edeceksiniz etiket okurken, onlara çok büyük faydası var bunların. Onun için alt başlıkları biraz çekiyorum.
Evet.
Avobenzon gibi maddeler var.
Doğru.
Bunların kesinlikle olmaması gerekiyor. Sentetik parfüm içermemesi gerekiyor. Renklendirici içerme. Mesela alıyorum lavanta içerikli bir şey, bakıyorum şampuan. Aa ne güzel böyle sıvı mosmor.
Evet.
Lavanta da mor. Tamam, öyle bir satış pazarlama algı yönetimi var. Aa tamam, bu lavantalıdır. Mesela gerçekten lavanta içerikli anlamına mı geliyor mor olması?
Değildir. Çünkü bu tamamıyla renklendirici var demektir. Şimdi bir kere ambalaj da çok önemli. Hani şeffaf olan, zaten organik ürünler şeffaf değildir. Organik ürünler hep kahverengi ambalajdadır. Çünkü tüketicinin seveceği yeşiller, pembeler, morlar yoktur ki. Çünkü içinde renklendirici yok organik ürünlerde. Hep kahverengi ambalajdadır. Çünkü hoşunuza gidecek bir görünümde değildir belki. Doğal hali neyse, içinde ne varsa o renktedir zaten. Bir de koruyucu olmadığı için organik ürünlerde raf ömrü diğer ürünlere göre, doğal ürünlere göre daha azdır. O yüzden de mümkün olduğunca da ışığa çok fazla maruz kalmaması gerekir. Güneşe maruz kalmaması gerekir. Bu sebeplerden dolayı da kahverengi ambalajdadır. Ama söylediğiniz mesela gidiyoruz mağazalarda işte rengarenk, özellikle duş jellerinde çok fazla görüyorsunuz rengarenk.
Evet, renk. Hatta neredeyse neon bir takım içerikler üretilmeye başlandı dikkat çekmek için.
Evet. Evet. Duş jellerinde bakıyorsunuz lavanta özlü duş jeli ya da işte mesela Yasemin, greyfurt, mesela greyfurt özlü diyor.
Evet. Yasemin diyor beyaz, menekşe diyor mavi.
Bakıyorsunuz böyle daha böyle greyfurt renginde. Tabii o görüntü insanın çok hoşuna gidiyor.
Evet. İkna edici, aldatıcı aslında.
Evet, ikna edici oluyor. Ya da gül mesela diyor ki gül, işte gül yağlı şey duş jeli diyor ve siz onu pembe görüyorsunuz.
Pembe.
Ama gerçekte gül yağı pembe değil ki. Gerçekten onun içerisinde, yani yapılabilmesi için gülün yapraklarından yapılmıyor sonuçta. Gül yağlı bir duş jeli denildiği zaman o İçinde gül yağı olmuş olması gerekiyor. Gül yağı çünkü.
Ve rengi ne olması gerekiyor?
Evet ve normal bildiğimiz yağ rengi, yani sarımtırak bir yağ rengi olması gerekiyor.
Aa,
Ya da lavantalı bir duş jeli aslında bildiğiniz lavanta normal açık sarı bir yağ. Dolayısıyla öyle olması gerekiyor. Yani değil, değil, değil.
böyle mor çiçek neyse ya da bitki neyse onun renginde olması organik içerik olduğunu göstermiyor.
Evet, evet.
Hatta bir aldatmaca var burada anladığım kadarıyla.
Hepsi çünkü bütün bitkiler sarı olabilir, mor olabilir, nar çiçeği renginde olabilir renkler ama özünde hepsi tabii ki onlar zaten ham madde olarak yağa dönüştürülüyor.
Yağı yağ rengindedir.
Hepsi bildiğiniz yağ, açık sarı ya da koyu sarı rengine göre değişebiliyor. Daha kırmızımtırak bir şey olabiliyor bitkisine göre. Ama sonuç olarak da bildiğiniz yağ renkleri.
Biraz önce anlatırken siz dediniz ya, paketinin, ambalajının değil içeriğinin organikliğine değinerek başladınız.
Evet.
O yüzden bu ambalaj meselesi önemliydi. Demek ki bir ikna edici bir takım stratejiler belirleniyor satış ve pazarlama üzerine. Biz de ona kanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte dikkat etmemiz gereken ne? İçeriğinin dışarıdan görünen rengi değil, muhafaza edilme şekli, kullanılan renklendirici gibi çok önemli unsurlar var dikkat etmemiz gereken.
Evet.
Kahverengi gün ışığından olabildiğince muhafaza edilen ürünler olması, organik olduğunun ya da olma gerekliliklerinden biri diyelim, değil mi Suzin Hocam?
Hı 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 hı. Hı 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 hı. Mesela size küçük bir şey mesela anlatmak isterim.
Buyurun.
Bir test mesela, tüketiciyi getirin yan yana.
Harika.
Mesela test yapın tüketiciye. Bir organik bir lavanta yağını koyun.
Tamam.
Bir de organik olmayan bir lavanta yağını yanına koyun. Bir kere ambalajının bile baktığınız zaman organik olmayan renk olarak kişiyi cezbeder. Ambalajı bile daha farklıdır. Organiklerin ambalajı çünkü öyle iddialı ambalajlar değildir. Ve kokuyu aldığınız zaman söylemeyin hangisinin organik olduğunu, diğerinin organik olmadığını söylemeyin. Ve ikisini de koklatın tüketiciye. Ve tüketici kesinlikle organik olmayanı satın almak ister, biliyor musunuz?
Öyle mi?
Organik olan, çünkü o lavantada organik olanı kokladığınız zaman çok hafif bir lavanta kokusu vardır.
Neden?
Organik olmayan da tamamen esans vardır ve o kadar güçlüdür ki o esans, kokladığınızda dersiniz ki mis gibi lavanta kokuyor.
İşte gerçek ya bu diye yanılırız.
Evet, evet diye siz yanılırsınız ve onu satın alırsınız. Organiği satın almazsınız. Oysa o gerçek lavanta yağıdır.
Ambalajına aldanmayacağız.
Evet.
Kokusuna aldanmayacağız. Bakın çok önemli ayrımları işaret ediyor Suzin Hanım. Dışarıdan görünüşüne her şeyden önce aldanmayacağız.
Hı hı.
Nasıl korunuyor? Ambalaj içeri mesela cam olması zorunlu mu hocam?
Cam hayır. Özel şeyler var, hayır.
Ha, yani tamam.
Petler var, evet. Cam olmak zorunda değil.
Sizin bazı ürünleriniz camda...
Var. Doğada dönüştürülebilir ve organize edilemeyen ambalajlar var. Biz onları kullanıyoruz şu an.
Evet. Aynı içeriği başka yerlerde, çünkü böyle <laughs> 3-5 liralık plastik şeylerin içinde de gördüğümüz için.
Evet. Evet. Hı hı.
O yüzden ambalajına inanmayacağız, rengine göre inanmayacağız. Hatta açtık kokladık, kokusuna da inanmayacağız. Bir aldatmaca var orada açık bir şekilde.
Evet. Evet. Evet.
Bunları lütfen kaydedin, videoyu tekrar tekrar izleyin. Ürün sevdiklerinize, size emanetlere, çocuklarınıza alışveriş yaparken. Yine söylüyorum, sepetinizi atmadan önce, sepetinizde ürün varsa bekletiyorsunuz. Bu yayından sonra bir daha gözden geçiriyorsunuz. Sevgili hanımlar özellikle ve beyefendiler. Şimdi geldik etikete. Kutularda doğal ürün yazıyor diyelim.
Hı hı.
Bütün bunlara baktık, gördük, doğal ürün yazıyor. Reklamlarda çok güzel bir şekilde anlatımlar veriliyor. Şu %100 doğal falan filan deniyor. Sunuluyor, sunumu yapılıyor. Yani doğal algısı yaratılıyor ve biz de ikna oluyoruz. Yani tüketici ikna ediliyor.
Hı hı.
Şimdi bütün bunlar bu şekilde anlatılması, üzerinde doğal yazması. Doğal olduğunu anlatmak için yeterli mi? Yani bunlar gerçeğin karşılığı mı?
Hı. Doğal, evet, aldatılıyor tabii ki, tabii ki.
Aldatılabiliyor mu bunlar kullanılarak?
Doğal ibaresi kullanılan.
Her isteyen bir şeyin üzerine doğal yazabilir mi?
Çok geniş bir kavram. Doğaldan kastımız ne? Doğal derken işte o ürünün içerisinde işte ne kullanılacak? Mesela argan yağı kullanılacak ya da Hindistan cevizi yağı kullanılacak. Onun içerisindeki oran o kadar küçük ki geri kalan, şimdi doğal ürünlerde yasaklı şeyler yok. Bu bahsetmiş olduğum, hani anlattığım organik ürünlerde kullanılmayan ve kimyasal olan, sentetik olan, insana zarar veren maddeler söyledik ya.
Evet. Hı hı.
Doğallarda bunların kullanılması yasak değil ki. Siz tabii ki kullanabilirsiniz.
Aa,
Çünkü tüketiciyi memnun etmek istiyorsunuz. Tabii ki tüketicinin ürünü sürdüğü zaman emilim çok güzel, harika emiliyor demesini istiyorsunuz. Saçına sürdüğü zaman saçımı ipeksi yapsın, yumuşattı demesini istiyorsunuz ve dolayısıyla doğal bir ürün içine %5 oranında Hindistan cevizi yağı koyarsınız.
yumuşattı. Hı.
Bir şampuan olabilir bu ya da bir krem olabilir, vücut losyonu olabilir. %5 Hindistan cevizi yağı koyarsınız ama üstüne bu söylemiş olduğum yasaklı her şeyi koyarsınız koruyucuya kadar ve %5 olduğu için doğal Hindistan cevizi yağı vardır içinde. Dolayısıyla doğal ürünlerle organik ürünler kesinlikle aynı değildir. Bu çok önemli bir ayrıntı.
Hı hı.
Organik ürünlerde mutlaka sertifika vardır. Sertifika logosuna bakılması gerekir.
Sertifikasına mutlaka sertifika logosuna bakılacak.
Evet, evet.
Kontrol edilecek. Yani içinde bitki olsa bile ürünün dayanıklılığını Dayanıklı dediğimiz raf ömrü herhalde değil mi Suzin Hanım?
Hı hı. Raf ömrü, evet.
Dayanıklılığını arttırmak için etkisi için kullanılan kimyasallar var ve bitkinin etkisini yok ediyor ama biz üzerinde doğal ibaresini görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Veya influencerlar ya da işte tanıtan işte reklamlarında doğal, güvenilir.
Hı hı.
Çünkü bunları bir işleyişe göre bunlar demek ki bazı küçük kriterlerle kullanılabiliyor.
Hı hı.
Aldatıcı olabiliyor ama sonrası işte sonrasının bedelini biz ödüyoruz, tüketici ödüyor.
Evet.
O yüzden kullananlar ödüyor. Aman.
Bir de şey de çok önemli. Mesela ambalaj baktığınız zaman rafta görüyorsunuz. Mesela doğal ürünlerin renkleri bile işte doğal ürünlerin daha yeşil tonları, daha yumuşak soft tonlar. Bu tonlar işte daha doğa görselleri ya da bir bitki üzerinde bir bitki görseli olduğunda biz onu güvenilir buluyoruz.
Evet.
Onun doğal bir ürün olduğunu düşünüyoruz. Ya da mesela çocuklar için, bebekler için ürün alınacak. Bu bir diş macunu olabilir, bir çocuk için bir şampuan olabilir. Şampuanın üzerinde bir bebek görseli var. Tombik bir bebek görseli, böyle sevimli.
Sağlıklı gülümseyen.
Yani böyle sağlıklı, gülümseyen, tatlı bir görsel ve dolayısıyla biz onun güvenilir olduğunu düşünüyoruz. Bu çünkü bebek için yapılmış olduğunu düşünüyoruz. Yetişkinler için kullanılan maddeler ne varsa hepsi var bebek ürünlerinde de.
Hı hı.
Hepsi var. Yani evet, hepsi var ve dolayısıyla sizin bebek ürünü de diye aldığınız şampuan ya da bebek kremi, pişik kremi, bebek görseli.
Korkunç bu. Saç tarama spreyi var, bebek masaj yağı var.
Tabii her şey.
Bebekler için bebek çamaşırlarında kullanılacak, kullanılabilir diye tanıtılan yumuşatıcılar var.
Evet. Evet.
Ve benim sorularım arasında olan, sormayı heyecanla beklediğim, çocuklarımın bebekliğinde benim de çok yaşadığım, arayışa girdiğim mesela bebek pudrası ve ıslak mendil konusu var.
Hı hı. Hı hı.
Hangileri kullanılmalı, üzerinde bebek resmi olan her şey gerçekten doğal mı veya etikette okuduğumuz bir takım ibareler, tanımlamalar yeterli mi? Onun doğa, organik olduğuna dair çok soru işareti var. Hatta öyle bir şey ki bazı şampuanları, bazı içerikleri üzerinde gülümseyen, mutlu, sağlıklı tırnak içinde yanaklar pembe bebek görünce sağlıklı olduğundan emin oluyoruz ya.
Hı hı. Hı hı.
Bebek için bile kullanılabiliyor, yetişkin haydi haydi kullanabilir diye bazı durumlarda, gerekli durumlarda yetişkinler de kullanabiliyor. Gerçekten öyle mi?
Hı hı.
Yani o bebek resminin bir algı yönetimi olduğuna dikkat çekiyor Suzin Hanım.
Hı hı.
Her sağlıklı bebek resmi olan ürün organik ürün değildir.
Evet. Evet, evet. Yani bebek yağı üzerinde bebek motifi olan bir bebek yağı yerine bebek görüntüsü olmasın ama üzerinde organik sertifikalı yazsın, arkasında logo olsun, arkasını döndürüp baksın anne.
Var, evet.
Yetişkinler için bile olsa o yağ bebeği için güvenlidir. Evet, bebeği için güvenlidir kesinlikle.
Sertifika olması önemli.
Evet, evet.
Yani organik olanın üzerinde illa hani bebekler için ya da çocuklar için diye yazılmasına bile gerek yok.
Hı hı.
En temiz haliyle ambalajlandığı için organik ürünler yetişkinler için kullanılan, çünkü bu soru bana çok geliyor. Çocuğuma kullanabilir miyim? 6 yaşındaki çocuğuma kullanabilir miyim?
Evet.
Diş macunu oluyor bu, şampuan oluyor ya da işte duş jeli oluyor. Evet, kullanabilirsiniz. Temiz içerikli çünkü bu. Kullanabilirsiniz. Üzerinde bebek için yazmıyor ama temiz içerikli, güvenle kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ve o insana zarar veren o zararlı maddelerin hiçbiri yok o şampuan içerisinde. Dolayısıyla güvenle kullanabilirsiniz.
Hep bu şey vardır bizde. Bakın koku ilkel beyinle alakalı bir şeydir. O yüzden ikna etme, kokunun peşinden gitmemiz çok doğaldır. Satış pazarlama da zaten bu ilkel beyin üzerine oynandığını artık yıllardır bununla ilgili yayınlar da yapıyoruz. Bizim seyircimiz çok daha bilinçli. O yakışır zaten. Şimdi o renkli görüntü, o yüksek dozdaki uyaranlar, kokular bizi peşinden sürüklüyor gerçekten. İnandırıyor, ikna ediyor. Ama burada büyük bir algı yönetimi var. Ve insanın yararına değil bu. Suzin Hanım o yüzden bunları söylüyor. Ben de ısrarla lütfen kaydedin, not alarak izleyin, alacağınız ürünü iyi seçin diyorum.